Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda Bombardino Krokodilo Şerif izi beni yedi. Ve şu anda sesleri duyuyorum. Bilsin ki bu söylemek istemiyorum. Bomba atıyor. Bu yüzden sandıklardan da böyle bombalar fırlatıyor. Bu yüzden onun ilk önce tüm bombalarını fırlatacağız, alacağız arkadaşlar. Sanırım sesler durdu. Bu daha başına geç. Madem sen kendini dışında kimseyi bombalamıyorsun, birazcık kendini patlat. Değişik güzel. Değişik. Oyunum çöküyor ya. Sanırım sallanıyor. Ekran fena titriyor ha. Dili de amma kendine nane sakızı al. Nanesi şeker. Şeker seni. Nane şeker kendisine var ya. Neyse. Ekran fena titriyor. Ekran fena oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar, yardım edebilirsiniz. Çok fenalar. Neyse, şunu patlatabilirim. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Belki ben yanıma Bombardino yanına gidiyorum. Oha. O Bombardino Krokodil'in Türkçe her şeyine dislike atmayı unutmayın. Benim videolara da like atın. Benim videoma like atın. Yani Bombardino öldüren videolara like atın. Abone olun. Neyse. Görüşürüz.